Ona bakmak ya.
Dikkat et bak zehirlenirsin hava iyi değil.
Allah Allah. Allah Allah. Bir şey ya.
Burada ne zamandan beri yaşıyorsun?
Doksan, doksan dört.
94. Kaç yıldır bu antik kenttesin? Kaç yıldır burada yaşıyorsun? Yanmış mı her yer?
Yanlış. Oradan şeyine vardı ya. Yanlış yapıyor. Ben sordum. Dört tane
Senin ev nerede?
Ha?
Evin nerede senin?
Bozköy'de.
Hadi gel gidelim. Hasta olursun.
Nereden senin bakıyor?
O gün var, o gün burada, o gün yapar.
O zaman bir yerler görüyor.
Söndürdü o gün abi. Tamam o görür. Hadi gel gidelim. Hadi gel.
Görür bakın ya.
Gel. Sen bakma şimdi gidemezsin. O gün burada.
Durmuş amca.
Gitme gitme.
Bitti bırakmıyorlar o tarafta.
O gün nerede o?
Nereden görüyorum bakalım?
O gün bakar. Gel sen gitme gel.
O gün.
Ateşe basma gel.
O gün.
Geliyor, geliyor oradan
Gitme
Ne oldu?
döner.
gitme. Gitme sen.
Dayı ne oldu?
Döner oradan.
Tamam bitti orada bir şey yok ki o tarafta o tarafta.
Durmuş dedi hadi gidelim.
O tarafa gideceğiz.
Hadi hadi söndü söndü durmuş dedi.
Onun tarlası vardı ona bakmak istiyorum. O tarla tarlası var onun da.
Oradan çekip vardı.
Tamam bakarız sonra bakarız Durmuş dede.
Tamam orada bir şey yok. Yok orada yok. Orada bir şey yok. Ha?
Öyle yanmam. Almıyor, almıyor.
Oradaymış oraya. Oraya gidiyoruz hep beraber.
Yarın bakalım yarın.
O gün burada o gün.
Gel gel oraya.
Yarın bakalım hadi gel gidelim.
Ha, tamam.
Polis izin vermiyor. Polis izin vermiyor.
Nereden bakayım geliyor. Sonra
Dede! Dede!
Bakmış o gün. O gün baktı tarlalara değil mi o gün?
Tarla, tarla bir şey yok tarlada gidelim. Tarlada bir şey yok.
İnmedi yani.
Buradan göremezsin uzak.
Bar, barım vardı, onu çıkıp değil mi ben?
Ya senin oraya yanmamış. Senin orada bir şey yok. Bu taraftan yanmış. Orası iyi. Şimdi bir yangın var orada.
Hadi gel gidelim.
Oraya gitme. Duman var. Götürmüyorlar bizi izin vermiyorlar.
Halı orada götürüm acaba?
Duruyor duruyor orada bir şey yok.
Niye?
E hadi dönelim.
Hadi gel.
Hadi gidiyoruz. Şimdi orada ormancılar su döküyor helikopterle.
Oradan görürüz ben.
Göremezsin. Helikopter su döküyor su. Suyun altında kalırız.
Yaklaştırmıyorlar, yaklaştırmıyorlar. Gel.
Dedemin orası iyi.
İyiyim.
Buldum orada diyor.
Yanmadı oraya gel.
Sen git orası orada bir şey yok. Ben bakıyorum oraya sen merak etme.